Gençler merhabalar, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben matematik öğretmeniniz Zikri Sezgin. Arkadaşlarım bugün sizlerle birlikte integralde efişinado testi ikiyi çözmeye çalışacağız. Burada da karma sorularımız mevcut arkadaşlarım. Birinci sorumuzdan bir başlayalım. Şimdi integralinin eşiti hangisidir diyor arkadaşlarım. Şimdi burada neler yapacağız bakalım. Şimdi bazen seçeneklerde şey yapabilir, size fikir verebilir, hangisine u diyeceğinizi anlatabilir. Bakın fark ettiyseniz iki x artı bir bölü dört x artı beşin hep kuvvetleri alınmış. Ha, demek ki siz arkadaşlarım iki x artı bir bölü dört x artı beşe en azından seçeneklere bakarak u diyeceğinizi hissedebilirsiniz. Şimdi burada bölümün türevi var arkadaşlarım. Bölümün türevi birincinin türevi çarpı ikincinin kendisi eksi ikincinin türevi çarpı birincinin kendisi bölü ikincinin karesi, yani dört x artı beşin karesi dx'imiz du oluyor. Yukarıya bir çarpalım. sekiz x artı on oldu. Eksi sekiz x eksi dört oldu. Bölü arkadaşlarım dört x artı beşin karesi dx eşittir du oldu. Bakın bunlar birbirini götürdü. Artık ondan dört çıktığı zaman altı bölü dört x artı beşin karesi dx'e du diyecekmişiz. Gelin arkadaşlarım bunu artık şey yapalım. Benzetelim. Bakın payda da bir dört x artı beşin karesi gelmesi lazım. O zaman şöyle yazalım. iki x artı bir bölü dört x artı beşin şöyle dördüncü kuvvetini yazıp bir bölü arkadaşlarım dört x artı beşin karesi dx yazabiliriz. Çünkü dördüncü kuvveti bunda dört çarpı dört x artı beşin karesi olarak ayırdım. Sonra bunu dördüncü kuvveti yazdım. Şimdi biz buraya arkadaşlarım u dedik. Değil mi? O zaman burası u üzeri dört oldu. Dx bölü dört x artı beşin karesi. Yani şuraya ne diyeceğiz? altıyı bölüm olarak atarsak du bölü altı diyeceğiz. bir bölü altıya da başa atalım. O zaman buradan bir bölü altı çarpı u üzeri dört integrali u üzeri beş bölü beştir. Artı c. Bu da u üzeri beş bölü otuz artı ne geldi? C geldi. U dediğimiz ifade de iki x artı bir bölü dört x artı beş. Bakın iki x artı bir bölü dört x artı beşin beşinci kuvveti bölü otuz. Doğru cevabımız da A seçeneği olmuş oldu. Geldim bakalım ikinci soruma. İkinci sorumuzda arkadaşlarım fx eğrisi ile e, bu eğriye x eşittir dört noktasına teğet olan bir d doğrusu verilmiş. Buna göre integralin değeri kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlarım bunları parça parça yazalım. Şimdi eksi birden ikiye kadar f üssü iki x dx yazalım. Eksi eksi birden ikiye kadar f'in ikinci türevinde iki x dx yazalım.
Şimdi şuradaki iki x'ten dolayı arkadaşlar bir değişken değiştirme yapalım. iki x'e bu u diyelim. iki tane dx ne olacak? Du olacak. Dx de arkadaşlar du bölü iki olacak. Sınırlarımızı değiştirmeyi unutmayalım. Eksi bir yazarsam alt sınırım eksi iki olacak. iki yazarsam arkadaşlarım x yerine üst sınırım dört olacak. Şimdi f üssü u çarpı dx yerine de arkadaşlarım du bölü iki yazacağım. Şimdi şu integrali bir bulmaya çalışalım. bir bölü iki. Şimdi arkadaşlarım açtım parantez. Neyin türevi f üssü u'dur? Tabii ki de f u'nun türevi eksi ikiden dörde kadar. Şimdi bunu ne diyeceğim? bir bölü iki f dört eksi f eksi iki. Şimdi arkadaşlarım bir bölü iki f dört görüldüğü üzere arkadaşlarım kime gidiyor grafikte? ikiye gidiyor. Eksi f eksi iki de kime gidiyor? bire gidiyor. Şimdi bunlara baktığım zaman bir bölü iki yaptı. Tamam. Şimdi bakın aynı olay şurada geçerli arkadaşlarım. O da bir bölü iki parantezinde artık neyin türevi f üssü f iki üssü olacak? Tabii ki de arkadaşlarım f üssü u'nun. O da eksi ikiden dörde kadar olacak. Şimdi bu da bir bölü iki parantezinde f üssü dört eksi f üssü eksi iki demesi lazım. F üssü dört arkadaşlarım şu teğetin neyidir? Eğimidir. Bakın şuraya arkadaşlarım iki dersek buraya da iki dersek geniş açı yaptığı için iki bölü ikiden tanjant alfa ne yapacak? birdir ama geniş açı yaptığı için eksi birdir. Yani f üssü dördün eksi bir olduğunu gördük. bir bölü iki eksi bir. Şimdi burası arkadaşlarım teğet olduğu için, yani paralel olduğu için x eksenine teğeti sıfır olacak. Eksi sıfır diyelim. Bu da eksi bir bölü iki yaptı. Şimdi ilk değerimiz bir bölü iki idi. Dikkat edin eksi eksi bir bölü iki yaptı. Bu da arkadaşlar bir artı bir bölü ikiden bir oldu. iki bölü ikiden bir oldu. Doğru cevabımız da B seçeneği oldu. Geldik şimdi üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzda aşağıdaki koordinat düzleminde periyodu dört birim olan bir fonksiyonun sıfır dört aralığında grafiği verilmiş arkadaşlarım. Şimdi eksi altıdan on ikiye kadar integralin değeri kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlarım bir adım çizeyim ben. Ne demek istediğimi anlatayım. Bak şimdi grafiğimiz arkadaşlarım sıfırdan dörde kadar bu hareketi yapıyor. Şimdi dört ile sekiz arasında da aynı hareketi yapacak. Ve periyodumuzda dört olduğu için dört ile sekiz diyorum. Şimdi mesela sıfır attım iki çıkmış. dört attım arkadaşlarım iki çıkacak. Grafimiz şöyle olacak. Şunu şöyle çekelim. Şunu da şöyle uzatalım arkadaşlarım. Şöyle birkaç tane daha kare çizelim isterseniz. Şu şekilde. Buraya kadar geldi. Şimdi arkadaşlarım buradan sonra ne yapacak? Şöyle bir hareket yapacak. Yani şurada çizelim isterseniz. Heh. Bak şöyle bir hareket yaptı. Şimdi tabii integral hesaplamak için alan hesaplamak lazım. Bu bölgenin alanı.
Kaç? Şöyle yaparsam bir, iki, üç, dört. Şu kare şey dikdörtgen dört. Şurası arkadaşlarım bir kere ikiden iki yarısı bir. Şurası iki kere ikiden dört yarısı iki. Şimdi yedi oldu. Yani sıfır ile dört arasında yedi oldu. Bak aynısı arkadaşlarım dört ile sekiz arasında var. Bak aynı şekil. Gördünüz mü? Şimdi o zaman şunu yapalım. sıfırdan dörde kadar yedi birim kare geldi. dörtten arkadaşlarım sekize kadar yedi birim kare geldi. sekizden de on ikiye kadar yedi birim kare geldi. Yani biz sıfırdan on ikiye kadar olanı hallettik. Geriye gelelim. sıfırdan eksi dörde kadar yedi birim kare gelecek. Ama arkadaşlarım eksi dörtten de eksi altıya kadar ne gelecek? Şimdi buradakini hesaplamak için şu bölgede çalışmak gerekebilir. Ama isterseniz dörtten ikiye kadar da çalışabilirsiniz. Çünkü periyodik gelecek ya. He, o zaman dörtten ikiye kadar olanı ekleyelim. Tamam mı? Şimdi şunu bir silelim arkadaşlarım. Şu kalabalığı bir silelim. dörtten ikiye kadar. Şimdi arkadaşlarım burası neydi? dörttü. Şurası neydi? ikiye kadar. Yani aslında bu bölge gelecek orada. E bir, iki. iki de burada var dört. Demek ki eksi dört ile eksi altı arasında da dört birim karelik bir alan varmış. E bakıldığı zaman bir, iki, üç, dört. dört kere yirmi sekiz. dört daha arkadaşlarım otuz iki yaptı. Doğru cevabım da A seçeneği olarak bulunmuş oldu. Güzel bir periyodik fonksiyon sorusuymuş. Geldim bakalım dörde. Şimdi dörtte ne var? Gerçel sayılar kümesi üzerine tanımlı F ve G doğrusal fonksiyonlarının grafikleri aşağıdaki dik koordinat düzleminde verilmiş arkadaşlarım. Şimdi bunun grafiği eksi iki x'miş. Bununki de x'miş. Ha, iki attığım zaman iki çıkacakmış. iki attığım zaman arkadaşlarım şurası dört olacakmış. Tamam mı? İyi. Şimdi buna göre değer nedir diyor. Şimdi ikiden k'ye kadar. Tamam. Fx dx diyor. Şimdi fx dx şey gx. Yani yukarıdakinden aşağıdakini çıkarmış arkadaşlarım. Aslında şunu diyor. Şuradaki bölgenin alanı demek istiyor. Bu doksanmış. Şimdi nasıl yapabiliriz biz bunu? Direkt arkadaşlarım şeye çalışalım. Yamuk çalışalım. Tamam mı? Şimdi nasıl yamuk çalışalım? Şöyle. Mesela buradaki mesafe kaç arkadaşlarım? altı. Şimdi bu alt taban. Tamam mı? Şimdi şuraya mesela K yazsam K olacak. Aşağıya K yazsam burası iki K birim olacak. Şimdi alt taban artı üst taban yani altı artı üç K çarpı yükseklik arkadaşlarım. Bakın yüksekliğimiz de şurası. O da K eksi iki. Yükseklik bölü iki. Kaç yapacakmış bu? doksan yapacakmış. Yani bu integralin neyiyle arkadaşlarım? Alanla bağlantısını kuruyoruz burada, tamam mı? Şimdi ne yapacak burası? K artı üç çarpı K eksi iki üç parantezine aldım. Eşittir yüz seksen diyeyim. iki ile bunu çarptım. Şimdi buradan K artı üç çarpı K eksi iki eşittir altmış yaptı. Şimdi gelin arkadaşlarım biz buradan neyi bulalım?
K'yi bir bulmaya çalışalım. Şimdi teker teker yapabiliriz ama çarpanlarına ayıralım isterseniz, dağıtalım. K kare şöyle eksi iki k artı üç k daha artı k eksi altı altmış altı gelirse eksi altmış altı eşittir sıfır. Şimdi çarptığım zaman arkadaşlarım altmış altı yapacak ve e, ne olacak? Çarpımları eksi altmış altı, toplamları da artı bir yapacak. Böyle sayılar arkadaşlarım ihtiyacımız var. Tabi biz bu sayıyı bulamayacağız. Çünkü ben burada üç parantez alınca k artı üç yazmışım. K artı iki olacakmış şurası. Ben de bakıyorum bu sayıyı nasıl bulacağız diye. Heh, şimdi artık daha kolay oldu. Çünkü burası arkadaşlarım k artı iki, k eksi iki çarptım. K kare eksi dört eşittir. yüz seksen üçe böldüm altmış. Bakın buradan k karenin altmış dört olduğunu gördüm. O zaman k'nin de arkadaşlarım sekiz olduğunu gördüm. Biraz önce ufak bir hata yapmışım. Şurası sekizmiş. Tamam. E bana diyor ki ikiden sekize kadar fx gx'i bul diyor. E bunların toplamını soruyor arkadaşlarım. E bunların toplamı da nedir? ikiden sekize kadar eksi x dx'tir. E burası eksi x kare bölü iki yapar. ikiden sekize kadar. sekiz yazdım. Eksi altmış dört bölü ikiden eksi otuz iki eksi iki yazdım. Eksi dört bölü ikiden eksi iki. Bu da arkadaşlarım eksi otuz iki artı iki oldu. Topladığım zaman da eksi otuz oldu. Doğru cevabım da B seçeneği olmuş oldu. Geldim bakalım beşe. Şimdi ne diyor arkadaşlarım? Bakın yine mutlak değer var. Mutlak değer demek arkadaşlarım içerisi ne zaman negatif ya da pozitif olur. Şimdi türevi ne zaman negatif olur ya da ne zaman pozitif olur? Arkadaşlarım artan olduğu yerlerde türev pozitiftir. Azalan olduğu yerlerde türev negatiftir. Şimdi sıfırdan ikiye kadar. Şimdi sıfırdan bire kadar arkadaşlarım fonksiyon artıyor değil mi? O zaman diyeceğim ki sıfırdan bire kadar parçalayacağım. Mutlak değer f üssü x çarpı fx dx diyeceğim. Artı sonra arkadaşlarım birden ikiye kadar parçalayacağım. birden ikiye kadar şöyle yine mutlak değer f üssü x çarpı fx dx diyeceğim. Şimdi sıfır ile bir arasında fonksiyon artan mı? Artan. O yüzden türevi pozitif, yani aynen çıkacak. sıfırdan bire kadar f üssü x çarpı fx dx olacak. Artı. Şimdi birden ikiye kadar arkadaşlarım fonksiyon azalan mı? Azalan. Bakın şurası. Demek ki türevi negatif olacak. Yani önüne eksi alacak. Artık o eksiği şununla halledelim. Bu da ne olacak? F üssü x çarpı fx dx olacak. Şimdi bunda değişken değiştirme yapacağız belli. Şunu arkadaşlarım u desem, f üssü x'e u desem, şey fx'e u desem, özür diliyorum. Fx'e u desem f üssü x dx du olacak. Şimdi sınırlarla beraber değiştireceğim arkadaşlarım. Şimdi sıfır yazarsam altına f sıfır. F sıfır bakın ikiymiş. Şimdi bir yazarsam arkadaşlarım f bir. Bak o da dörtmüş.
Şimdi artık fx yerine u yazacağım. F üssü x dx yerine du yazacağım. Demek ki burası u du'ymuş. Gelin bunu hesaplayalım. U kare bölü iki, ikiden dörde kadar. dört yazdım, on altı bölü ikiden sekiz. iki yazdım, dört bölü ikiden iki. Yani burası altıymış. İlk parçamız altı. Şuralara bir yerlere yazıyorum. Eksi. Şimdi gelelim ikinci parçayı bulmaya. Yine arkadaşlarım buna u diyeceğim. Şimdi bu sefer f bir. F bir dörttür. Sonra arkadaşlarım iki, f iki de sıfırdır. Olay u du'nun aynısı. Burası u kare bölü iki, sıfırdan dörde kadar sıfır eksi. Şimdi dörtten sıfıra kadar, özür diliyorum. Hep alışmışız ya büyükten küçüğe yazmaya. dörtten sıfıra kadar. sıfır yazdım, sıfır eksi. dört yazdım, on altı bölü ikiden sekiz yaptı. Demek ki burası da eksi sekiz geldi. altı eksi eksi sekiz olduğu için bu da arkadaşlarım on dört oldu. Doğru cevabımız da B seçeneği olmuş oldu. Tamam. Geldim altıya. Bak hemen şunu gördüm arkadaşlarım. Bak burası fx'e bağlı. Burası f üç x artı birli. Hemen değişken değiştirme yapacağım. Diyeceğim ki üç x artı bire u diyeceğim. üç tane dx du olacak. Sınırlarımı yazıyorum. X yerine sıfır yazdım. Alt sınırım, sınırım bir oldu. X yerine bir yazdım. Üst sınırım dört oldu. Şimdi f u çarpı dx'e ne yazacakmışım? Du bölü üç yazacakmışım. Du'yu yazdım. bir bölü üçü buraya attım. dört oldu. Şimdi birden dörde kadar integral değişkenden bağımsız olduğu için fx dx eşittir on iki olacak. üç ile dördü çarptım. Yani demek istiyor ki birden dörde kadar e, grafikle x ekseni arasında kalan bölgenin alanı on ikiymiş. Şimdi ne diyor? Kırmızı bölgenin alanı mavi ile sarı bölgenin alanları toplamına eşittir. Demek ki ben buraya A desem, buraya B desem burası A artı B olacakmış. E şimdi on iki diyorsa arkadaşlar burada C diyeyim ben. Bakın C artı A artı B. Bak şu bölge on ikiymiş. Tamam mı? E şimdi siz buna dikdörtgenden bakın. Bak şuraya bak. Bak burada C artı A artı B yok mu? İşte bak burası on iki. Şimdi burası üç birim. on iki olması için dikdörtgen artık bu. Burada dört birim olması lazım. dört kere üç on iki olsun diye. Bak buradaki K'yı dört bulduk. Doğru cevabımız da C seçeneği olmuş oldu. Dedik geldik yediye. Gerçel sayı kümesi üzerine tanımlı ve türevlenebilir bir f ve g fonksiyonları verilmiş arkadaşlarım. Şimdi bu eşitlikler verilmiş. F üçte beşmiş. Şimdi arkadaşlarım şurada bir değişken değiştirme yapalım. Bakın üç x'e ben u dersem üç tane dx eşittir du olacak. E, o zaman bir yazarsam arkadaşlarım x gördüğüm yere üç olacak. Alt sınırım iki yazarsam altı olacak. Şimdi üç x yerine u yazacağım. Dx yerine de arkadaşlarım du bölü üç yazacağım. Du bölü üç eşit olacak dörde.
Şimdi buradan ne anlıyorum? üçten altıya kadar tabii ki şurası f üssü u. F üssü u d u'nun arkadaşlarım on iki olduğunu anlıyorum. Neyin türevi f üssü u'dur? Tabii ki de f u'nun. Yani üçten altıya kadar yazsam. Bunun cevabı f altı eksi f üç eşittir on iki demektir arkadaşlarım. Bakın f üçü beş vermiş. O zaman burası beş ise demek ki f altı da on yedidir. Beklesin. Şimdi g üssü üç diyor. O zaman türev alalım. İşte bunun türevini aldığımız zaman arkadaşlar buna türevini alacağız. Türevle integral zaten birbirine götürecek. Yani f iki x eşittir olacak. G üssü x olacak. Değil mi? E, G üssü üç soruyor zaten. X yerine üç yazarsam ben f altı eşittir G üssü üç olacak. E, f altı on yedi ise demek ki G üssü üç de on yedi olacak. Doğru cevabımız da E seçeneği olacaktır. Dedik geldik sekize. Şimdi koordinat düzleminde sıfır sonsuz aralığında aşağıdaki grafikler verilmiş. A N pozitif geometrik bir dizi. S, S bir, S iki bulundukları bölgelerin alanlarını göstermekteymiş. Şimdi bu olduğuna göre A N dizisinin ortak çarpanı nedir diyor. Hmm. Şimdi A'lar ne? A'lar şu F A bir X'ler. Tamam mı? Şimdi arkadaşlarım burası F bir X. Değil mi? Burası F bir X. Yani burası eksi x kare artı dört x'miş. Şimdi geometrik dizi diyor. Şimdi burası bir ise arkadaşlarım. Şimdi bunun R katı, yani şuradaki kat sayıdan başlıyorum. Mesela burası ne olacak arkadaşlarım? F R X olacak. Burası ne olacak arkadaşlarım? F R kare çarpı X olacak. Tamam mı? Ve biz hep de ne yapacağız? Ee, şuradaki alana bakacağız. Şimdi buradaki alanda şuradaki değerle buradaki değerin neyidir arkadaşlarım? Ee, kesişimidir. Şimdi o zaman bizim buradaki e, R dediğimiz ifade ne olacak? Bir ona bakmamız lazım ki onu soruyor zaten. Ortak çarpanı kaçtır diyor. O zaman bir hareket edelim arkadaşlar. Şimdi biz eksi x kare artı dört x ile kimi kesiştireceğiz? üçü kesiştireceğiz. Değil mi? Buradan x kare eksi dört x artı üç eşittir sıfır. Şimdi x eksi üç çarpı x eksi bir eşittir sıfır. X eşittir üç ya da bir. Yani şunu demeye çalışıyor. Burası arkadaşlarım bir, burası üç. Şimdi S'yi bir bulalım. birden üçe kadar. Bakalım ilişki neymiş? Şimdi eksi x kare artı dört x'ten kimi çıkaracağım? üçü çıkaracağım. Eksi üç diyeceğim. Bunun arkadaşlarım dx'ini bulacağım. Şimdi eksi x küp bölü üç artı iki tane x kare eksi üç x birden üçe kadar arkadaşlarım. Tamam mı?
Şimdi bir yazalım bakalım. üç yazdım. Eksi dokuz oldu. Artı on sekiz oldu. Eksi dokuz oldu. Şimdi eksi bir yazdım. Eksi bir bölü üç. Artı iki. Eksi üç. Şimdi şu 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 gitti arkadaşlarım. Tamam. Şimdi kim kaldı? Eksiyi dağıtsam bir bölü üç. Şurası eksi bir artı birden dört bölü üç oldu. Şimdi arkadaşlarım şuradaki bölgenin alanı dört bölü üçmüş. Tamam. Şimdi bize diyor ki f r x diyor. Tamam mı? Şimdi ne yapmış? Şimdi şuradaki kesim noktaları değişecek mi? Ona bakalım arkadaşlarım. Tamam mı? Şimdi R x ile kimi kesiştireceğim ben? Şöyle bir silelim. Şimdi R x demek eksi R x'in karesi artı dört tane R x. Yani x gördüğüm yere R x yazmak demek. Şimdi bu eksi r kare x kare artı dört R x ile ben kimi kesiştireceğim arkadaşlarım? üçü kesiştireceğim. Yani yine şuna bakacağım. E şimdi atalım bunu bu tarafa. Eksi, hatta karşı tarafa atalım. Şimdi r kare x kare değil mi? Eksi dört r x artı üç eşittir sıfır. Bak arkadaşlarım r x'e r x, üçe bir desem, eksi x desem. Şöyle eksi üç r x, şöyle eksi bir r x. Bak bunu verdi. Demek ki köklerini yazsam arkadaşlarım bir bölü r'ye ne olacak? üç bölü r olacak. He. Şurası arkadaşlarım bir bölü r oldu. Burası da üç bölü r oldu. Şimdi o zaman aynı mantıkla burası da arkadaşlarım bir bölü r kare olacak. Burası da üç bölü r kare olacak. Şimdi iyi de alanlar arasında nasıl bir ilişki var onu bulmam lazım. Değil mi? Mesela burası dört bölü üç geldi ya, burası ne gelecek? O zaman arkadaşlarım sıfırdan sıfırdan şey sıfır değil, özür diliyorum. bir bölü r'den bir bölü r'den üç bölü r'ye kadar. Tamam mı? Şimdi ne yapacağız biz? F R X F R X eksi arkadaşlarım ne yapacağız? üç. Şimdi bunu bulduğumuz zaman bunu bulduğumuz zaman artık S biri bulmak istiyoruz. Tamam mı? Şimdi bakın şunu şöyle yapalım. bir bölü r'den üç bölü r'ye kadar arkadaşlarım F R x'i ayrı tutalım. Eksi üç D x'i ayrı tutalım. Şurası gözüküyordu inşallah. Şimdi burada bir şey var galiba. Ama biz bunu tabii ki de ne yapmıyoruz bilmiyoruz. Şimdi burada bir değişken değiştirme yapalım arkadaşlar. Mesela R x'e u diyelim. Dx eşittir ne olacak? Du bölü R olacak. Şimdi mesela alt sınırım bir bölü R yazsam bir olacak. Burası üç olacak. Şimdi burası F U çarpı dx yerine ne geldi arkadaşlarım? Du bölü R geldi. Du bölü R geldi. Eksi. Şuraya bir hesaplayalım. üç x oldu.
bir bölü R'den üç bölü R'ye kadar. Şimdi üç yazarsam arkadaşlarım ne olacak? dokuz bölü R. Değil mi? Şöyle eksi bir yazarsam eksi üç bölü R. Yani ne oldu arkadaşlarım? Eksi altı bölü R oldu. Şimdi aslında bir bölü üçten e, şeye kadar e, bak burada da R var. Bak burası ne oldu aslında? Şurası eksi altı bölü R oldu ya. Şimdi arkadaşlarım bir bölü üç F U D U eksi eksi üçün D U'nun R'de biri geldi arkadaşlar. Bak eksi altıyı da biraz önce integral içine alınca tekrar üç olacak. Çünkü üç birden üçe kadar ne yapıyor? altı yapıyor. Tamam. Buralar inşallah görülüyordur. Şimdi he, şunu anladım. Burası dört bölü üç ise burası arkadaşlarım ne oldu? dört bölü üçü bir bölü R ile çarparak bulduk. Bütün olayımız oydu. Bak daha önce böyle bir şey bilmiyorduk. Sadece böyle olduğunu gördük. Şimdi arkadaşlarım bu da dört bölü üçü bir bölü R kare ile çarparak bulduk. Tamam. Yani ortak çarpanı R ise alanları da bir bölü R olarak geliyormuş. Bütün olay buymuş. Bunu gördük. Tamam mı? E o zaman şimdi S üç. S üç arkadaşlarım dört bölü üç nedir? Şimdi bu S, bu S. S bir R'nin üzerinde bir var. Burada iki var arkadaşlarım. S üçte de R'nin üzerinde üç olacak. Tamam mı? Artı S bir dört bölü üç R bölü S beş dört bölü üç R üzeri beş eksi S bir de dört bölü üç R yaptı. Şey dört bölü üç R şurada. bir bölü üç. Bak tekrar söylüyorum. E, şu A'ların ortak çarpanı R iken şuradaki alanların da ortak çarpanları bir bölü R geldi arkadaşlarım. Şimdi yukarısını dört bölü üç parantezine alalım. Ne olacak? Şimdi bir bölü R küp artı bir bölü R oldu. Değil mi? Payda işleyelim R kare ile. Yani R kare bölü ne oldu? R küp oldu. Tamam. Şimdi aşağısı arkadaşlarım. Öyle mi oldu? Yok. Böyle olur mu ya? Payda eşitledik. dört bölü üç. bir artı R kare bölü R küp oldu. Heh. Bölü. Aşağısı arkadaşlarım dört bölü üç. Şimdi bu da bir bölü R üzeri beş eksi bir bölü R oldu. R üzeri dört ile payda eşitleyelim. bir eksi R üzeri dört bölü ne oldu arkadaşlarım? R üzeri beş oldu. Bak bunun ne olduğunu söyledi bize. bir bölü üç. Bak dört bölü üçler gitti arkadaşlar. Şimdi şöyle baya baya bir yazdık sildik ama e, ne yapacağız? Zor soru artık. Şimdi birinci aynen yazdım.
İkinciyi ters çevirip çarpacağım. R üzeri beş bölü bir eksi R üzeri dört yazacağım ama bir eksi R kare çarpı bir artı R kare yazacağım. Bu da bir bölü üçmüş. Şimdi şunlar birbirine götürdü. Şunla şu götürdü, R kare kaldı. İçler dışlar üç tane R kare eşittir bir eksi R kare. At bunu buraya. dört tane R kare eşittir bir arkadaşlarım. Demek ki R kare kaçmış? bir bölü dörtmüş. O zaman R kaçmış? bir bölü ikiymiş. Eksi bir bölü iki olmaz. Çünkü eksi dendiği zaman arkadaşlarım simetri almış olur. O yüzden de bir bölü ikidir ortak çarpanı. Doğru cevabımız A'dır. Bakın tekrar tekrar söylüyorum. Şuradaki sayıların yani A birlerin ortak çarpanı R iken alanlarının ortak çarpanı bir bölü R geldi. Biz bunu bilmiyorduk. Ne yaptık? Keşfettik. Geldik şimdi integral efişinado testi üçe. Bir sonraki videomuzda buradan devam edeceğiz inşallah. Hepiniz o zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi çalışmalar, kolaylıklar diliyorum.